Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda kusursuz, kusursuz yakut taktık. Ee, onu nasıl aldığımı paylaştım. Ee, sonra artı basması, e, biraz sandık açımları ve yüz delici ile yüz doksan sekiz yüz delici ile yüz altı yüz sekiz delici arasındaki farkı e, gördük. E, şimdi hepsini paylaşıyorum ve önemli bir haberim var. Bundan sonraki videolarda şöyle bir planım var. E, ş-, e, videonun içine belli noktalara belli e, harfler ya da şifreler gizlemek. E, onu söyleyeceğim detayını bir sonraki videoda bahsedeceğim. E, videonun başında. Bu e, kodu, bu şifreyi e, gönderen kişiye, ilk kişiye ya da gönderen kişiler arasında çekiliş yapacağım. E, bunun için de bunu bana nasıl ulaştıracaksınız? Bunun için de bir Facebook sayfası, pardon Instagram sayfası kuracağım. E, Moses, Moses Bey ya da e, tarzında bir sayfa. Oraya takip edip ilk D M'den yazan kişiye ya da attığım ilk beş kişi arasında çekiliş, ilk on kişi arasında çekiliş. Ona göre bir çekiliş yapacağız. E, mümkün olduğunca app kuponları olarak dağıtacağım bu çekilişi. Yani Metin iki oynayanlar yan çarıyla e, bu e, videoları, bu app kuponları, bu app kuponlarını alabilir. Eğer Metin iki oynamıyorsanız şu anda onun için bir şey yok. E, belki ileriye yönelik e, Steam app cüzdanı çekilişi, Steam cüzdanı çekilişi yapabiliriz. Diğer oyunlarda kullanılmak üzere. Şu anda böyle bir planım var. Bir sonraki videoda e, bununla ilgili detayı belirteceğim size. Evet arkadaşlar, e, sonunda e, Mitsi kusursuz yakutumuzu alacağız. Bir türlü anlaştık. Chatimize geliyordu. E, şöyle dedik. dört yüz yetmiş beş won para vereceğim. on üç tane bin app kuponu vereceğim. Artı e, alev vereceğim. Bunu da yetmiş sekizden saydık. Toplamda sekiz yüz on üç won gibi para ediyor. Bir altmış M, altmış won daha borcumuz var. iki hafta sonra ödemeye yapacağız. Ödeme sözü verdik. Çünkü bunu daha taktıktan sonra ikinci kısmına diğer mat mis takacağım. Ee, öyle bir durum var. Ee, şimdilik alalım eşyamızı. Şimdi alalım. Koyalım alevlerimizi, şey alevleri diyoruz. dört yüz yetmiş beş bunu da koyduk.
Evet, aleve bakalım. Ee, ortalama zarar, saldırı değeri, savunma. İstediğimiz düzeyde olan bir şeyimiz. Ee, baktık. Ortalama zarar, saldırı değeri, savunma. Saldırı değeri, savunma. Tamamdır. Şimdi bu bunu şunları kalanları da vereyim. Şöyle şunları veriyorum. Ve ticaretimizi gerçekleştirdik. Şöyle mükemmel Mitsi'de bir tane kusursuz kutumuz var. Şimdi bunu artı basmaya geçeceğiz. Haydi bakalım. Evet, bugün bir yüz otuz tane yüz yirmi tane Razor sandığı açacağız. Bunlar bazıları. Başlayalım. Bize ışınlanma yüzüğü lazım. Devamında değerli ne çıkarsa işime yarar. Şu şeyi de açalım. Neredeydi o? Bilgi. Ametist. Sağlam ip çıktı bir tane. King kılıcı. Evet. Ekstra güzellik geliyor. İç bileti. Oo, pet kitabı sandığı. King kılıcı, duygu çantası. Alev taşı. Ha, tamam. Eskiden buna heyecanlanıyordum. Alev şeyi sandım. Pet kitabı. Aha, ikinci pet kitabı. Güzel. Bunlar tanesi ne kadar ediyor arkadaşlar? Hop. Sen kalkan. Yer aç açmak için yer lazım. Sen kanadı. Işınlanma yüzüğü çıktı bir tane. Tamam. Yer açmamız lazım. Şöyle. Güzel de level kasılıyor bu arada ya. Bu şekilde ben bundan sonra devam edeyim böyle. Yine yer lazım diyor. iki ortalama. otuz ortalama. Bunu isteyen yani kimse de lazım olmaz ama otuz denebiliriz olmadı.
Evet. Siyah rüzgar takımı. Bir tane ışınlanma yüzüğü, iki tane ışınlanma yüzüğü güzel. Pet kitabı sandığı. Oo. Bu da güzel. üç etti. Bir portal kalkanı. Evet. Şunu da açayım. Evet. üç tane ışınlanma şey pet kitabı, iki tane ışınlanma yüzüğü. İşimizi görür. dört M'de para çıkmış. Değişik. Evet, şimdi burada duralım kaydı. Evet arkadaşlar, sandık kısmının ikincisindeyiz. Şuradan ee, bir kırk beş elli tane açtık. Bir kırk beş daha açacağız. Bakalım bize yine ışınlanma yüzüğü lazım. Bilgiyi açalım. Işınlanma yüzüğü lazım ama ne çıksa kârdır. Tabii level de önemli. X de işimize yarar. Böyle bir ışınlanma yüzüğü aldık. İki alana ihtiyacım var diyor. Şunları atacağız mecbur. Ya eskiden çok güzeldi. Yere düşüyordu. Bu olay e, biraz can sıkıcı açıkçası. Şu an böyle buna vakit harcamak biraz iyi değil. Kitap kitabı, geçit bileti. Böyle hiç alev çıkmadı ha. Bunlar alevleri kaldırdılar mı? Hiç, hiç şey yok. Yere ihtiyacım varmış. Hiç alev yok bu arada. Yani ciddi ciddi alev sıfır.
Akik. Anca. Alev taşı lan, şu alev taşını görünce heyecan yapıyorum ya. Neden yapıyorum anlamadım. Mitril. Mi mi? Aa, ah şöyle be. Ağlayınca çıkıyor galiba. Ağlamamız lazım. Oo, ikinci alev. Vallahi cidden ağlamak lazımmış. Tamam. İki alevimiz var. Bir tane ışınlanma yüzüğümüz var. İki mitrilimiz var. Ee, burası neredeyse amorti etti gibi. Kaç sandık vardı? on sandık, kırk M. Ee, dört kere dört yüz altmış. Evet, burası amorti etti. Bu kısım kırk sandık falan. Güzel. Bize ışınlanma yüzüğü lazımdı ama alev de güzeldir. Şimdi kaydı yine durduralım. Evet arkadaşlar, şimdi kalan sandıklarımızı açıyoruz. Bunları unutmuşuz. Toplamda yüz elli sandık demiştik. Bize ışınlanma yüzüğü olsa yeter. Bakalım neler çıkacak. Orada level almak için bu yani çarığı açıyorum. Yandan levelleri kasılsın. Alev çıktı. Hmm, yer yok dediği için devam edelim. Alev iki, alev üç. Lan ışınlanma yüzüğü lazım, sonra o çıkmaz. Var ya, alev çıkıyor. Ah, bir. Yine yer yok. on beş olsun, on iki olsun.
Evet, ışınlanma yüzüğü daha çekiyor ya. Habire yer doldu diyor bu arada. Buradan şunları da halledelim. Evet, ikinci ışınlanma yüzüğü. Yer lazım, yer lazım. Ben sandıklarını çıktım. Nerede? Burada üç alev çıktı. iki tane ışınlanma yüzüğü çıktı. Bu normalde kaç tane? kırk altı sandık vardı. yüz altmış yüz yetmiş M eder. Şu an kârdayız. Alevler sadece iki yüz kırk M. Bu gruptan kârdayız. Diğerlerinden zarardayız. Ama genel olarak dengeli bir şey. Ee, güzel. üç alev, iki ışınlanma yüzüğü. Bize zaten lazım olan buydu. Çarlarımızı sağa sola getiriyoruz. Ama ışınlanma yüzüğü yok. Güzel oldu. Şimdilik bunları birleştirelim. Gece saat şu an bir, biri yirmi geçiyor. Az önce ayakta aldık. Saat biri on beş geçe. Şimdi artımızı deneyeceğiz. İlk önce elimde dört, üç tane ticaret olmayan e, fasulye var. Onlarla bir basayım dedim. Evet. Her zamanki gibi. Önce bir uğraşacak galiba. Evet. Hiç uğraştırmadan artı altı oldu. Çok güzel oldu. <laughs> Of. <laughs> Çok güzel oldu. dört tane yeşile ee, ve kaçtı? dört tane maviye. <laughs> Çok güzel oldu arkadaşlar. Yani şimdi bunu ikinci kısma takacağız. İkinci kısımda da çok güzel olacak. Of, çok mutlu oldum. Yani bu gece biraz zor oldu. Uğraştım ama sonunda sağ olsun aldık. Şimdi kalan borcumuzu ödeyip mele yapıp kalan borcumuzu ödeyeceğiz.
Bu sadece bir tüy altmış won borcumuz var. Bir de birkaç kişiden borç aldım. Rose'dan borç aldım. E, toplamda bir yüz won da oraya borcum var. E, haydi bakalım, artık çalışma zamanı. Şunu neden ayırdım dersek yirmi iki won'u e, ikinci kısma dandik de olsa mat mitsi vesaire bir şeyler takacağım. Ee, onlar için. Şimdi bunları YouTube'da gör-, görürsünüz. Evet, dün akşam, e, dün gece birde bir yakut almıştım. Yakut'u çok kolay bir şekilde de altı basmıştım. E, videosu da var. Videoyu atacağız. Şöyle dört yeşil, e, dört tane yeşil fasulye, dört tane mavi fasulye artı altı bastık. E, kalan biraz borç yaptık tabii. Şu an bayağı, biraz değil, bayağı bir borcumuz var. Kalan paraya da şöyle dandik bir şekilde seti tamamlasın diye beceri karşı koymalı mat bir yeşil yeşim, e, çift T P'li bulamadım. Tek H P'li e, ve absorbeli bir yeşim, elmas, pardon önceki elmas şu an yeşim, safir taktık ikinci kısma dandik yine bir şey. E, sadece bunu arkadaştan aldım. E, Grena'mız var. Grena duvar. E, ve bloklu bir e, Onyx'imiz var. Sadece bunlar set bonusu olsun diye alınan bir şeyler. Şimdi simyaları takalım. Bismillah. Bir gitti. İki. Ha, şey takmıştık. Bunlar. Ve en son geliyoruz Yakut'umuza. Yakut'u dün sekiz yüz yetmiş won'a geldi diyelim. sekiz yüz yetmiş won'a aldım. Ee, çoğu kısmını bitirdim. Bir yetmiş won oraya bir borcum var alan kişiye, yani satan kişiye. Ee, onun haricinde biraz da arkadaşlarıma borç var. Ee, şimdi bununla ilgili bir deneme yapacağız. Gireceğiz. Haydi takıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Yaptık. Ee, şimdi tek bir meley denemesi yapacağım. Ee, silahım sekiz olduğu için bir tık hasar düşük olacak ve şurada bir cevherim falan eksik. Ama onları en kısa zamanda plan yapmayı düşünüyorum. Ve biraz para yapmamız lazım. Şöyle arkadaşlar kusursuz yakutumuzu taktık. Şöyle gösterelim tekrar. Ee, sabah biraz kesimler yaptık. Şu an e, üzerimizde doksan sekiz delici var. Hatta seksen sekize düşmüş. Ee, şöyle seksen sekiz delici ile doksan sekiz delici ile sekiz bin yedi yüz vuruyoruz. Tabii bir tane saldırı markası bastım. Nasıl bir şeymiş diye göreyim dedim. Markasız yedi bin altı yüz yedi bin yedi yüz vuruyorum. Markalı sekiz bin yedi yüz ve daha derecim doksan sekiz. İtemler şöyle. Şu küpe benim kırk S T R, bilezik de elli S T R, otuz beş S T R. Kalkan şu üç parça benim. Ayakkabı elli S T R arkadaşımın. Zırh otuz beş S T R arkadaşımın. otuz S T R arkadaşımın. Silah dokuz, sekiz metin taşlı derecesi yok. Benim bıçağım ise şurada.
Nerede o? Nereye koydum? Diğer çara bırakmışım. Ee, yani toplamda şu an F T'ler bayağı iyi ama delicim az. Ona rağmen sekiz bin yedi yüz markayla galiba birazdan beş dakika sonra bir video daha alacağım. Ee, şey için yüz sekiz yirmilik şeyinden basacağım. Şu anki hasarı görmek için acaba kaça çıkacak? Şimdi yüz sekiz derece yaptık ve e, hasar vereceğiz. sekiz bin yedi yüzden dokuz bin üç yüze iki yüze çıktı. dokuz bin üç yüz desek e, altı yüz hasar arttı. Yani yüz doksan sekiz ile yüz sekiz derece arası altı yüz hasar şu anda. Ve gayet güzel. Markayla şu an uçuruyor çarı. Balık basmadık. Balıklar yok. Ee, sadece onluk kritik suyu. Gayet iyi. Saldırı markası normalde basmayacağım. Sadece denemelikti. yüz sekiz. Çok iyi bir hasar diye sayılabilir. Evet arkadaşlar, e, şimdi üç günlük bekçi tılsımından sonra onlar bitti. E, ve hasarım düşük kusursuz Yakut'la. E, dolayısıyla artık dedim bir şey lazım. E, normalde nazar olsa daha iyi olur ama gümüş okey var. Şu anda onu açacağız. Umarım bir yüzük bir şey çıkar. Bakalım. Bu arada bir dakika yang çıktı. Bilgi yapalım. Şunu açalım şöyle. Tecrübe. Kap. Ender çıktı. Eskrim. Eskrim. Mavi inci. Bizce bu ne ya? Çöp hep. İksiri. Taşıdütü. Bakalım. Bak şey sayesinde bizi. Ender. Gençbet. Hediye. Çok kötü ya. Gençbet. Koydu. Dememiş. Tank. Can fasulye. Gençbet kitabı. otuz tane battık resmen. Eskrim. Geldi. Ee, ve battık. Resmen battık yani şu an çıkmadı hiçbir şey. Çok kötü oldu ya.